Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES'te şöyle bir kamera kurdum. Ama Tete geldi mi hiç bilmiyorum PES arkadaşlar. Bakın Kerem Demirbay gelmiş. Bakın oyunda yoktu adam. Ziyech'i de aldım Chelsea'den şimdilik. Daha Galatasaray'da gözükmüyor. Bakalım gelmiş mi Tete? Avrupa. Böyle bir tane e, şeyler Instagram'da izledim. Böyle şey alacağız diyorlar. Ee, neydi? Ha, Ramos'u alacağız diyor falanlar diyor arkadaşlar. Alırlar mı? Hiç bilmiyorum Galatasaray. Bilmiyorum ama yine iyi oyuncular var bakın. Zaha gel ama Zaniolo gitti arkadaşlar maalesef. Icardi kaldı, Mertens kaldı, Kerem Demirbay geldi. Tamam, bunlar zaten bende var. Angelino. O zaman şimdi maça geçecek. Ama hangi etkinlik geldi mi başka? Bu, bunu bir tamamlayamadım. Bakalım mı? otuz bin G P veriyor aslında, çok iyi bir şey. Bak. Kadro bence okey de okey. Bakalım şey süresi bitmiş mi? Valla bana alamam. Yani kötü. Gen kötü yani arkadaşlar. Yok Kaan Ayhan'da. Kaan Ayhan'ın bende başka kartı da var arkadaşlar bu arada. Ben yanlışlıkla almışım bakın. Şöyle hemen. Okey. O zaman tamam maça gidelim. Ve Bologna geldi. Messi. <laughs> Ve böyle kadro. Ama Ziyech işte. Biz Ziyech eksik. Aslında Emşe attı arkadaşlar yani. Ben size şöyle söyleyeyim. İmzasını attı, hatta böyle hastane falan bir şeyler diyorlardı. Onu gördü, öbürkü maça çıkacak herhalde ya da çıkmayacak. Ama bilmiyorum, hadi başlayalım o zaman biz maça. Al Icardi. Icardi'den bakan bu. Bakan bu gidiyor. Bakan bu. Bakan bu. Ne yapayım lan bakan bu. Luis o. Icardi. Söylemedi sana layık düşler. Ben de. Bak kasıyor. Yani hep böyle video çekerken böyle olaylar olması mı lazım? Lan öyle mi kasıyor? Ya of.
ويقدم دور كبير جدا في الملعب، مميز جدا في استلام الكرة، مميز جدا في لعب الكرات العرضية، موهوب بالفطرة.
Angelino. Bakan bu. O çok iyi izleyici. Ziyech! Bakan bu ya.
حكيم زياش يستقبلها في وضعية جيدة.
Çok iyi pas lan geriden. Topuk pasına bak sen.
بوش يتدخل بنجاح، يحصل على الكرة.
Ziyech'ten. Of. Angelino. Angelino.
أنجلينيو، مرور جميل من المدافعين وانطلاقة على اليسار.
Angelino. Hakim Ziyech. Offside. Offside'a girdik. Abi ne zor maçmış arkadaş. Arkadaşlar böyle bir de, e, şey e, kağıta böyle şeyler yazdım. Takımdakileri, yedektekileri. Goller falan da var. Onları yazacağım videoyu durdurup.
مع الضغط ينجح في استعادة الكرة،
Yani öyle. Şu an Icardi'nin sekiz golü var.
يستعيد الكرة بعد ضغط قوي،
Abdülkerim bir tane kırmızı yedi. Kaan Ayhan da bir tane kırmızı yedi.
ممتاز في التمرير.
Bakan bunun iki gol, Zaha'nın bilmiyorum valla.
إيكاردي واللاعب والحكم الثاني يقول تسلل.
Icardi! Offside yine. Oğlum ne offside'mış arkadaş. Baksana. Eee ulala dönem bana buraka. Eee ulala. Birazdan da kardeşimle Brookhaven çekeceğiz arkadaşlar. Onun kanalına çekek bu sefer de, bakalım izlenecek mi? Ama sürpriz olsun yani, ben söylemeyeceğim.
يلعب كرة طويلة إلى المساحة الفارغة، يحاول تمريرها من بين المدافع.
Of Angelino. Bakan bu.
كرة رأسية، يا لها من كرة ويا لها من خطورة ويا له من سوء حظ.
Mauro Icardi. Mauro Icardi.
الكرة تعود من القائم،
Abdülkerim. Kerem Demirbay.
كرة إلى الأمام، ينجح، ضربة رأسية، جول لمصلحة جالاتا سراي.
Oradan Zaha. Zaha. Icardi. Icardi dokuz gol. Mauro Icardi.
هذه قيمة إمكانياته دائما، تميزه في الكرات الثابتة.
Trabzon maçında da adam şey yaptı yani, yargılar dağıttı, iki gol Icardi'den.
ضربة رأسية رائعة، مجهود كبير من اللاعب في التحرك للأمام، قراءة الهجمة بشكل سليم، تواجد في المكان المناسب من أجل وضع الكرة في الشباك.
Çu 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 çu.
هذه الأمور لا تحدث صدفة بصراحة، تحتاج إلى ذكاء كروي.
Galatasaray. Hop, bakan bu. Bakan bu ya.
تغير كل شيء الآن، أصبحت النتيجة واحد صفر.
Adam oynamıyor ya arkadaşlar. Daha yeni geldiler transfer olarak. Mesela Zaha Kayserispor maçında oynadı.
يتفوق في المواجهة البدنية، يحصل على الكرة،
Ama sakatlık falan geçirdi. Abim falan söyledi.
يحاول أن يلعب كرة بينية، يستقبل كرة في وضعية ممتازة.
Bilmiyorum yani, oynar inşallah. Abdülkerim adamsın.
تحية هنا للدفاع على العمل الكبير اللي يقدمه في مباراة اليوم.
Hop şuradan. Ziyech'ten Morutan.
قراءة ممتازة للكرة، رائع جدا في توقع مسار الكرة.
Morutan'dan Icardi'ye gelmedi. Ne oluyor lan? Hop Boye. Boye'den Morutan.
كان عليه التصرف بشكل مختلف هنا، ربما في المرة القادمة يتعلم من الدرس.
Morutan. Zaha. Ara pas Icardi. Icardi ben mi uzattım lan?
إذا كان هنا إيكاردي، غاب التركيز والقوة فخرجت الكرة بهذا الشكل.
Aa çok uzatmış.
كان ممكن تكون التسديدة أفضل لو ركز على المرمى.
Icardi. Arkadaşlar sizde sizde yani bu Brookhaven videosundan sonra şey videosu atacağım. Kafa topu ama o da reklamlı. İnşallah video kapanmaz diye düşünüyorum. Hop. Bakan bu. Bakan bu.
استلام جميل الكرة.
Bakan bu döndü olmadı. Morutan. Morutan! Kaleci ya.
كان على وشك استغلال هذا الخطأ.
Skropski. Kardeş. Abdülkerim. Olmadı ya. Ay yok koş.
معه الكرة ولديه المساحة ليشكل خطورة.
Hop Allah. Adamsın. Kerem Demirbay. Bakalım. Evet. Morutan. Çok iyi döndü. Bir Zaha. Zaha'dan bir çalım. Ya Zaha ya. Ama yukarıdan pas.
راحت الكرة.
Ya hadi be. Neyse. Kardeşimle de şöyle bir video gelecek. Hatta size şimdi söyleyeyim hadi. Ee, Van Danara ile Icardi.
التسجيل قبل
Yani kanalına çekeceğiz onu. Hep benim kanalıma böyle e, köylü ne bileyim böyle videolar gelmişti. Bu sefer de bakalım. Biraz ama Van Danara'ya yapabilecek mi? Bence yapamaz arkadaşlar.
Yaparım.
Yok.
سراي
Yapamazsın. Hadi şey yapsana. Bilgecan.
Bilgecan sen de mi geldin?
Meydanı size bırakacağımı mı zannettiniz?
Şimdi görürsün sen.
Ay kafama sinek kondu.
Buralarda patlar gecelerim manini birbirleri pampa seni aramız kanka.
Burada patlar geceleri mahallenin bebeleri hop. Dur. Abdülkerim Muslera. Bakın arkadaşlar ne yapacağım.
Ay bismillah.
Ay yapamadım o yüzden hareketi.
Ay. Aa!
Oy yemedim yemedim. Oha lan atamadım o. Bakın arkadaşlar.
Kale boş gel noob atamayan noob.
Ya kaleci şey yaptım ben. Kaleciyi çıkardım. Tiki minki mera.
Atamazsın.
Ah rakiplerim ağla.
Dur ben söyleyebilir miyim?
Portakal.
Lan niye kaleciye gol veriyorsun?
Bak bak. Hop.
Gol mü? Ha çıkarttı çıkardı çıkardı.
Gol diyorum. Kerem Demirbay. Morutan. Oradan Icardi'ye. Icardi gidiyor. Icardi. Kastığı için. Oğlum ben
Vallahi YouTube'u kapattım ha.
sen tableti özellikle kapattın.
Evet. Özellikle aşkımı kapattım. <laughs> Tövbe tövbe.
Hop kimin kimin kim ara. Ah rakipler.
Çinki minki bela.
Oy beşik attım.
Oh.
Muslera oy ne yapıyor Muslera? Muslera bebeğim. Zaha, Morutan, Morutan, Morutan. Kerem koş. Adamsın.
إلى
Morutan! Atamıyoruz. Zorladı bu takım.
المرة.
Portakalı soydum.
الكرة جاءت بعيدة عن المرمى، كان في مكان خطير جدا أمام المرمى، الكل ينتظر الهدف من هذه المسافة لكنه ضيعها بطريقة غريبة جدا.
Her şey duman koydum. Ben bir ay hamamıza koydum. Bu arada hamam. Hamam diyor.
Hamama girelim o zaman. Zaha!
Hamamıza koydum.
Hocam ittirdi.
Ben bir yalan uydurdum. Sen kimin la? O indim arabadan. O rakiplerim ağlar. O sanki umurumdalar.
ويلعبها للجانب الآخر من الملعب.
Tinky minky la? O indim arabadan. O rakiplerim ağlar. O sanki umurumdalar
Ziyech!
انطلاق الآن من المدافع
çok.
Angelino. Oğlum hep offside oluyor hocam. Ayıp ediyorsun.
Kimle öpüştü?
مصيدة التسلل.
Sana ne?
Neyse. Kimle öpüştüğünü bilmiyorum.
Biliyorsun. Tinky Mink.
Murutan'la mı?
Aa.
Icardi.
Aa.
Icardi ile Arda Güler
Hiç kimse.
يمر ويلعب كرة بينية،
öpüş.
Oğlum Icardi Arjantinli.
Bana
Emre Kılıç.
تسديدة من أول لمسة.
Emre Kılıç.
الحارس اللي تعرض لاختبار حقيقي بعد
uçtu bildiğin göklerde kartal gibiydim.
Bir de Zaha sarı kartı yemişti öbürkü
لا يبدو أن التسديد من
Ama
maçta.
بعيد هو الحل الوحيد في هذه المباراة.
oha. Şot.
Tinky Minky Mara.
أدركوا صعوبة القيام بذلك.
Ah rakiplerim ağlar.
Git lan başımda.
يحاول فك شفرة دفاع الفريق الخصم
Hayır. Abdülkerim defans.
Abdülkerim Bardakçı.
Angelino.
Anne Nino.
Anne Nino değil. An
<laughs>
بهدوء وكثير من العزم، يحاولون
anne anne Lino.
Anne Nino.
تحقيق التعادل قبل نهاية المباراة.
<laughs> Anne Nino.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem. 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 Ne yapıyorsun Kerem?
Arkadaşlar
Morutan. Ay Mertens.
ben de Nonunay var.
Icardi.
İki gündür çekmiyorum.
Kerem Aktürkoğlu.
Efsaneye doldu.
Tinky Minky Mara. Ah rakiplerim ağlar ki.
Sanki umurumdalar çok.
Hafız, hafızamız dolmak üzere arkadaşlar.